Sevgili dostlar merhaba. Bugün size böyle kısa bir video çekmek istiyordum. Biraz sembollerden, efendime söyleyeyim, çevremize olup bitenlerle olan ilişkimiz, algımız ve sembollerin nasıl zaman içerisinde değişebileceğine dair birkaç bir şey söylemek istiyordum ama şu kilisenin etrafında o kadar çok fazla kalabalık ve o kadar çok restorasyon işleri var ki sakin bir yer arıyorum. Galiba da buldum. Şimdi videoya başlıyoruz. Bakalım Fransız devrimi, semboller ve Fransa'daki küçük bir kasaba ile ilgili videoda neler anlatacağım. Sevgili dostlar merhaba, nihayet sessiz bir yer bulduk. Bugün gelin size biraz Fransız devriminden, biraz efendime söyleyeyim bir sembol üzerinden ve bir kilisede bulduğum bazı nesneler üzerinden Fransız devriminin bunlarla ilişkisine dair birkaç söz söyleyeyim, birkaç kelam edeyim. Şimdi neredeyiz? Île-de-France, yani Fransa'nın kalbi olarak kabul edilen Fransa adası, il ada demek Fransızca. Fransa adası ve Normandiya, kuzey ülkesi veya kuzeylerin ülkesi anlamındaki Normandiya'nın sınırında olan Mantes-la-Jolie diye bir şirin kasabadayım. Görmüş olduğunuz köprü 1946'da Nazilerin yoğun bombardımanı sırasında yıkılmış. Kimilerine göre de gemileri okyanustan, çünkü Sen Nehri biliyorsunuz Fransa'nın orta kalbinden doğar gider, Le Havre şehrinde okyanusla buluşur. Okyanus bağlantılarını sağlasın ve gemilerle de buraya intikal edebilsinler diye, gemilerin geçebilmesini sağlasın diye burayı kırmışlar. Aslında şurada görmüş olduğunuz yapı belki de köprüden sorumlu olan bekçinin bir deli dumrul hikayesi olabilir. Bekçinin yapısı. Bu yapı ve İshak Paşa Sarayı üzerine ben bir video çekecektim ama ben bahtsız bedevi çölde doluya tutuldum. Video çekmeye gittim. Restorasyon çalışmaları başlamış. Umarım size anlatmak istediğim oradaki birkaç sembol ve İshak Paşa ile ilgili birleştireceğim hikayeye zarar gelmez, sembolleri silmezler. Şimdi efendim ben bu videoyu niye çektim? Biliyorsunuz Fransız İhtilali 1789-99 yılları arasında bir devrim gerçekleşiyor Fransa'da. Mutlak monarşinin yerine bir cumhuriyet kuruluyor. Ama cumhuriyet de biliyorsunuz böyle hadi devrimi gerçekleştirdik yaşasın yeni cumhuriyet falan bir hikayesi yok. İnanılmaz büyük buhranlardan geçiyorlar. İnanılmaz büyük savaşlar veriyor kendi içerisinde. Büyük düşünür Nihat Doğan'ın dediği gibi devrim <laughs> çocuklarını yer ilkin. Tabii ki onun değil ama Nihat Doğan da söyledi tabii. Yani öyle ünlü düşünürümüz de bunu telaffuz etti. Neyse, devrim kendi içerisinde terör dönemi diye adlandırabileceğimiz çok büyük bir zorluktan geçiyor vesaire ama bir devrim gerçekleşiyor. Bu devrim gerçekleştiğinde de neye saldırıyorlar arkadaşlar? İktidara ve dine. Neden iktidara ve dine? Çünkü yüzyıllar boyunca hem iktidar hem din köylü sınıfı üzerinde inanılmaz baskılar kuruyor, inanılmaz vergilendirmeler yapıyor. Orta sınıf diye tabir edeceğimiz burjuva da biraz güçlenince biliyorsunuz devrimler tek başına böyle açlıktan doğmaz veya tek başına bir aydınlanmayla doğmaz. Fransa devrimi ikisinden dolayı bir Bu aydınlanmaya vesile olan birçok filozofun okunması, aydınlanma filozofları olarak da bunları görebiliriz. Okunması, bunun üstüne sürekli artan vergiler, yani bir aydınlanma ve halkın sırtına binen büyük yük, burjuvazinin de kendisini iktidarda temsiliyet hakkını yakalamaya çalışması, köylüleri bunun etrafında motive etmesi, çok kabaca anlatıyorum. Büyük bir devrimin gerçekleşmesine vesile oluyor ve bu devrim, yani bu devrim ilk saldırılarını tekrar söyleyeyim, kiliseye, dine, dolayısıyla iktidara yapıyor, kafalar kesiliyor vesaire. Bu kilisede de gördüğüm bazı şeyler beni bir araştırmaya itti. Yani dikkat edin, kilise inanılmaz muhteşem. Bu arada güneş gidip geliyor, arada kameramın yönünü değiştirmem gerekiyor. Çok güzel işlemeler var. Taş ustalığı inanılmaz. Efendime söyleyeyim, bir tapınaktan beklediğiniz her şeyi karşılayabiliyor. Bu arada kilisenin adı École de Notre Dame, yani Notre Dame ya da Notre Dame okulu diye geçer. İlkokuldan, daha doğrusu ana sınıfından liseye kadar eğitim halen veren önemli bir Katolik okulu bu bölgede. İşte nişler, nişlerin içerisindeki elementler, yani böyle merdivenlerle yükselerek bir yere giriş, efendime söyleyeyim, pencerenin katmanlar halinde sizi içeriye davet etmesi vesaire. Bunlar binlerce yıldır aslında tapınak mimarisinde olan şeyler. Bu kilisede de oldukça, daha doğrusu katedralde oldukça bariz bir şekilde işlenmiş. Hatta yukarı doğru bakarsanız demonların olması, işte bizi Mezopotamya'daki Lamassulara, Mısır'daki Sfenksler'e kadar götürür. Düşünün, Tanrı'nın evini inşa ediyorsunuz ama onu korumakla mükellef kıldığınız varlıklar, demonlar, korkunç yaratıklar. Yaratıklar bunun etrafında duruyor ki kötü ruhlar gelmesin. Yani bizim nazar boncuğu takma hikayemize aslında çok benzer. Dediğim gibi burada dikkatimi çeken bu frizlerin üzerinde görmüş olduğunuz gibi bir sürü kafanın, başın, vücudun parçalanmış olması. Biraz araştırdığımda karşıma şu sonuç çıktı. İnsanlar devrimi gerçekleştirdikten sonra kilise ve kralı birbirinden hiçbir zaman ayırt etmiyorlar. İkisi sürekli mutlak güç, mutlak ortaklık olarak görüldüğünden kiliseye saldırdıklarında kral, bu azizlerin, meleklerin, İncil'den bazı bölümlerin anlatıldığı kabartma ve heykellerin tamamını kral ve kralın ailesi diye parçalayıp kırıp döküyorlar. Yani eğer ola ki Fransa'da bir katedral, bir kilisede kırık bir kafa, parçalanmış bir beden vesaire görürseniz ki istisnasız hemen hemen tüm şehirlerdeki manastırlarda, efendime söyleyeyim kiliselerde ve katedrallerde gördüm bizzati. Görürseniz Fransız devriminin bir imzası olduğunu unutmayın. Dikkatimi çeken bir diğer nokta ise tabii ki bu kilisenin çatısı. Dikkatlice bakarsanız kilisenin çatısı svastika, yani Nazilerin gamalı hacı Olarak işlenmiş. Şimdi diyeceksiniz ki bunu kim yaptı? Tabii kasabadan birileriyle ilk geldiğimde sohbet ettiğimde şey demişlerdi. 46'da Naziler buraya gelince kilisenin çatısını efendime söyleyeyim kendi sembolleriyle nakşettiler. Daha sonra Fransızlar bu uğradıkları zulme, bu uğradıkları işgali unutmasınlar diye de bunu bir kolektif hafıza unsuru olarak koruduklarını söylemişlerdi bana. Araştırdım, böyle bir bilgiye ulaşamadım. Yani teyit edemedim Nazilerin yaptığını ama binanın kendisi zaten 11. 12. yüzyıldan günümüze kadar gelmiş. Restorasyon da sanırım 70'li yıllarda büyük bir restorasyon geçiriyor çatısı ama çatının Naziler tarafından yapıldığına dair hiçbir şey yok. Bilgi bulamadım açıkçası. Gelelim bu svastikaya. Şimdi Adolf Hitler bu svastikayı, bu gamalı hacı Aryan ırkının üstünlüğünü göstersin diye seçiyor, tercih ediyor, alıyor. Diyeceksiniz ki svastikanın Aryan kültürüyle ne alakası var? Zaten svastika isim kökeni olarak Sanskritçeden geliyor. Yani kutlu, güzel, iyi olana, kimi çevirilerde de iyi, kutlu ve varlık ile kendini gösteren tanrı anlamında da kullanan bazı çeviriler ile karşılaştım var yani. Ama ben bir arkeolog olarak bu svastikayı ne Nazilerde gördüm ne Hint mitolojisinde gördüm ilkin, ki Hindistan'da çok yaygın arkadaşlar. Her yerde görebilirsiniz. Jainistlerde, Budistlerde, Hindularda, Sihlerde, her yerde bu svastikayı bir şekilde görürsünüz. Zaten şekilsel olarak da bakarsanız ilk en basit insan şekli çizimidir. Kanatlarını falan çıkarırsanız. Biz ne zaman görüyoruz arkeologlar? Ben ilk svastikayı Halaf dönemi, milattan önce 5000-5500'lere dayanan Halaf döneminde, yani Neolitik dönemde çanak çömlekler üzerinde gördüm ve kesintisiz bir şekilde görmeye devam ettim. Belli ki belki de Göbeklitepe kültüründe falan da bir yerde karşımıza çıkacak. Çıkmaması için de bir neden yok bu arada. Belli ki daha Neolitik dönemde gerek kullandığımız kapkacak, gerek duvar bezemeleri, betimlemeleri, gerek günümüze ulaşmayan deri ve kumaşların üstüne sıkça Tanrı'ya, güzele, iyiye ve iyiye daire birkaç kelam söylemek üzere bu svastika işlenmiş ve kullanılmış. Daha sonra bu svastika gitmiş, nerede kendine yer bulmuş? Tek tanrılı monoteist dinler ortaya çıktığında biliyorsunuz üçü de Orta Doğu'da çıkıyor. İlk önce Yahudilik bu sembolü biraz dışarı doğru itiyor. Hatta bulabilirsem o fotoğrafı da koyayım. Ani'de duvarın üstünde de aynı sembolü görebilirsiniz. Kars Ani harabelerinde. Ben de o fotoğrafın olması lazım. Neyse çok galiba bulup koyacağım.
Yahudilik bu sembolü dışarı biraz itiyor. Sonra kendi içinden kopan bir mezhep olarak gelişen, sonra dine dönüşen Hristiyanlık biraz kullanıyor. Ne olarak kullanıyor? Sadece haç olarak kullanıyor. Eğer Katolik hacı değil Ortodoks hacına bakarsanız, iyice şişkin bir haç örneğine bakarsanız bunu görürsünüz. Hatta Dara ve civarına giderseniz ya da erken Süryani bezemelerine bakarsanız haçların uçları çatallıdır. Yani bunun bir yakın benzeri olarak görebilirsiniz. Daha sonra da İslamiyet gelince zaten figüratif sanatı tamamen yasaklayıp ittiği için artık bu svastika nereye doğru çekiliyor? Aryan dağlara, ondan sonra Hindistan'a doğru çekiliyor ve orada yaşamaya devam ediyor. Ama çıkış yeri benim ilk gördüğüm, muhtemelen Mohenjo-Daro kültürlerinde, Indus Vadisi'nde falan da vardır ama benim ilk gördüğüm Kuzey Mezopotamya'da Halaf kültürünün en sevdiği bezemelerden bir tanesiydi. Yani Neolitik'te ortaya çıkan, mutluluğu temsil eden, iyi dilekleri temsil eden, iyi tanrıyı ve güzel olan tanrıya dair olanı temsil eden bir bezeme binlerce yıl sonra bir manyağın, bir psikopatın ve katilin elinde bir ırkın sembolü haline dönüşebiliyor ve bir kilisede kendisini halen yaşatıp var edebiliyor. Büyük bir ihtimalle, kendi kanaatim, bu svastika, bu mutluluk sembolü ve insana dair olan tarafıyla beraber bir haç olarak ve haçları birbirine bağlayan bir çengel olarak Nazilerden önce yapılmış. Naziler de gelip kendi sembollerini bu kilisenin çatısında gördüklerinde de dokunmamışlardır. Böyle hem kırık heykellerden yola çıkarak Fransız devrimine bir link atmak istedim. Hem yıkık köprüden Nazilerin ne kadar büyük bir yıkıma vesile olduklarını, hem de kilisenin çatısındaki svastikanın, bir sembolün binlerce yıl sonra neye dönüşebileceğine dair birkaç kelam ile sizi bu yolculuğa paydaş ettim. Yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Esen kalın.